Geçsin onu, müsaade et. Evet. Çok bastık. Önce bir arabayı rahatlat bakalım. İkinci vites. Hızlanma. Sakin kullan şu anda. Şimdi bir göbekten döneceksin ya. Uca doğru yaklaştır kendini. Dönerken de aşırı gaz yoğunluğu vermene gerek yok. Çizgiye yanaş bakalım. Gelenleri de gör.
Aşağıya
Ha, sola doğru döneceğiz.
Ha, pardon, buradan mı?
Ha, dönüyoruz hala. Ama çok hızlanıyorsun. Bak sıkarak değil. Karşıya sağ sinyalle ortaya. Şimdi yere çok bakıp sabit tutuyorsun, sıkıyorsun ya kendini. Ondan dolayı gittin. Bir dahakine şimdi ben sana bir nokta göstereceğim. Oraya bakacaksın, güzel döneceğiz. Sinyalini kapat bakalım. Klima dokunursa söyle. Rastgele.
Yoldayım.
Tamam. Bir uyuma.
Yok, uyumayacağım.
<laughs> Uyuma bizde kaldı. Buradan sonra nasıl gidiyorsun?
Aşağıya
Aha, sağ sinyalini veriyorsun. Kontrollerini de yap tabii.
geçip
Tabii müsaitse gelebilirsin. Her zaman önden konum almak, erken konum almak senin artın olur. Son saniye dönüşlerde yanındaki, sağındaki, solundaki arabaları fark etmeyebilirsin. Sinyalle orta şeridi. Güzel. Bakışımızı da yaptık. Sinyali kapatalım. Kendini ortala birazcık.
İyiymiş o.
Yani iyisin. Yani çizgileri çok yaklaştı mı tehlikeli hal alıyor ya diğer şeritlerdeki arabalar gördüğün gibi düzensiz gidiyorlar. Bizim gibi böyle kurallı kullanmıyorlar.
Evet.
Sen kendini koruyacaksın her zaman işlerde. Çok hızlanmana gerek yok ama hız saatini, devrini,
Doğru.
yola kilitlenmemeye çalış. Arada bir gazdan al, bir etrafı gez. Sonra tekrar ufak bir gaz dokunuşu. O kız bir haftadır yürüyor ha.
Hep üstü de aynı, değiştirmiyor.
N P C.
Vallahi bütün parkuru geziyor, dolanıyor, buraları dolanıyor. N- Niye yürüyor o kadar acaba? Spor amaçlı mı acaba? Sinyal ver bakalım. Bırak gazı. Kendi hızıyla gitsin. Zaten az bir eğime girecek. Devamlılığı gelecek aracın. Sağ çizgiye odaklan. Aynen.
Şu anda sola geçeceğim.
Orta şeride geçeceğiz. Sinyal veriyoruz. Gazı bırak. Şimdi önünde dolu ya. Gaz debriyaja al. Kayacağın zamanlarda debriyaj. Sinyali kapatalım. Gaz ver bakalım. Işığa kal. Bas debriyaja kaysın. Frenini ayarladın. Çok iyi. Okey. Durunca ne yapacağız?
Aşağı.
Kendimizi hazır duruma getir. Ha, biri, biri alıyorsun. Ayağını da hazır duruma getir.
Hı.
Yavaş yavaş.
Şunu.
Aynen. Freni bırak bakalım küçük bir.
Hmm. Tamam.
Debriyajını bir minik daha yukarı. Heh, şimdi daha iyi titriyor bak. Aynen. Denemeni böyle yapabilirsin yani.
Hı.
Freni bırakacağız. Evet. Debriyaj hemen değil. Heh. Güzel. En azından gaz verdin, toparladı hemen. Tamam. Motoru takip et.
Alacağım yukarı.
Çok ses yoğunluğu var ya. Kendi motorunu duyamaz. Şimdi bizim engelimiz var orada. Sen bir sola sinyal ver bakalım. Çok hızlı daldı. Yavaş yavaş. Ben yardımcı olayım sana. Birazdan geçeriz. Acele et. Darlama kendini. Bu şerit üstünden dalarız. Sıkıntı yapma yani. Geç kalmış sayılmazsın o hala. Bas debriyajına. Kaydıra kaydıra. Evet. Bir yandan da biri al kayarken. Kayarken. Tamam. <laughs> Debriyajını bul o zaman. Peki. Yavaş. Acelemiz yok. Freni bırakarak minik deneme at. Evet. Tut orayı. Şimdi takipteyken, yakında iş yaparken yarı debriyaj sabit kalsın. Frenle oyna böyle.
Hı.
Aynen. İstopsuz böyle götürürsün kendini saatlerce. Tekrar tam debriyaj. Freni bırak. Freni bırak. Fren baskıyı çok veriyorsun. Biraz hafif ver.
Tamam.
Ufak ufak onlara eğim ver. Aynen. Tamam. Gaz ver bakalım.
Motoru da dinle. Güzel. Sinyali kapatalım. Takip mesafeni ayarla ki çok gaz açmamış olursun.
Ben önde
Debriyajı rahat bırak. Duracaksan debriyaj, durmayacaksan frenle hız düşürmen gerekiyor. Ver gazı birazcık. Oyalanarak git. Şimdi daha yeni yanmış ışık, onlar da kalkış yapmaya yakınlar. Ayarla hızını, onlara kalkışına denk getir kendini. Ver gazı biraz. Evet, gaz verelim. Trafik yorumu kasacaksın olaylarda. Öndekiler ne zaman ne yapar, ben ne zaman varırım, ne zaman giderim. Sürekli hesap kitap yapıyorsun yani işlerde. Sol çizgiye biraz yaklaşarak kullan. Sol çizgiye bakarak biz çok sağdayız. Aha. Şimdi sola sinyal ver bakalım. Kontrollerini sağla. Kasma pedali. Solu gözlüyorsun değil mi?
Hı? Geçeyim mi?
Niye sinyal verdirdim sana? Devam.
Doğru, orası yoğun olunca sola geçecek.
Aha. Kapa sinyalini. Devam et bakalım. Devam. Devam. Bizim yolumuz açık, onlara bakılı kalma sen. Sağa sinyal ver. Şimdi aynanı kontrol et. Ufak ufak gel. Hayır kardeşim. Biraz daha minimal hızlarla. Bir frenlemeden sal arabanın gazını, zaten zamanla devir düşüyor ya. Şimdi bir daha gaza dokun. Devri biraz fazla düşürmüş. Sinyali kapatalım. Şimdi orada yoğun olsun, sorun değil. Unutman normal yani bunların hepsi. Hepsini aynı anda takip etmeye çalışamazsın başta. Bunlar zamanla oluşacak. Şimdi orada yoğunluk olunca mecbur öyle yapıyoruz. Hepsini atlatınca az önceki gibi sağ şeride geliyoruz. Eğer yoğunluk yoksa da aynı şerit üstünden devam ediyoruz dümdüz. <coughs>
Düz değil mi?
Aha, aynı şeritteyiz. Ama tekrardan orada ayrım noktalarına gittiğin için kavşak geçişleri var ya. Sağ sinyal belirtisi gene vereceksin sen burada. Olmadı, bir daha verelim onu. Tam kaldır. Evet. Şimdi frenlerle hızını kontrol et eğime girerken. Çok sağa gelme. Şimdi burası emniyet şeridi çünkü. Bak çizgiyi gördün mü?
Uygun o zaman.
Fazla kaldırım tarafına yanaştık orada. Sol, sola sinyal ver bakalım.
Niye böyle yapıyorum ya?
Uygun olunca geçeceğiz. Sanki ace, acemiyse sana korna çalıyor. Yani senin gördüğünü ben iki saattir takip ediyorum. O arabayı kolluyorsun zaten kavşaktan beri sen. O, o daha acemi demek ki. Hızını yükseltme. Debriyajına bas kaymak için. Kaydır ufak ufak. Kaysın. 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 Kaydır. Şimdi yarı debriyaja getir önce. Tut onu. Bayağı tut. Bayağı tut. Aynen. İkinci vitesde tutma süren iki katına çıkar.
Aa.
Birinci vitesde üç saniye tutuyorsan örnek. İkinci vitesde dört beş saniye, altı saniye. Yani o çark içeride toparlayana kadar rolantide tutman lazım.
Hı.
Onlar hep işte hile burada. Biraz gaz ver, ışıkta fren yapma. Çok da gaz kesme. Hep geçiş noktalarına yaklaşacağında bir tık fazla geçiş yapmak için. Çünkü bir anda yanarsa bir anda duramazsın sen de. Dursan da tehlikeli hale olmuş olur. Evet, sola bir sinyal.
Çıkacaktık değil mi?
Aynen. Gazı bırakarak dön.
Dönmüyormuş gibi hissediyorum ya.
Hiç gaz verme çünkü zamanı oyna. Ya karşıdan gelenleri de göreceksin. Karşıya geçeceksin ya sen de. Şimdi sağ sinyal ver karşıya geçmek için. Evet. Aynen. Şimdi gazı önünü gördükçe açacaksın her zaman.
Evet, tuhaf gerçekten.
Anladın değil mi? Her zaman gazı önünü gördükçe açacaksın. Şimdi dönüşte fazla gaz verilmez. Hem de şey, tabii burada durmamız gerekiyor.
Burada duracak mıydım?
Dur bakalım böyle bir yerde. Anladın değil mi o noktayı? Okey. Bir alalım. Sinyal de verelim. Yokuş kalkış. İyi dinle. Acele etme kalkış için. Nice. Güzel.
Şu an işlemin kalkışı biraz zordu. Ona rağmen kaldırdın kendini. Evet, aracımızı dinleyelim. Neden zordu ondan bahsedeyim. Araba klima açık ya.
Ha.
Arabanın gücünü yüzde on beş kesiyor.
Doğru.
Bir de arabada şu anda iki kişi değiliz dün gibi. Üç kişi olduğumuz için onun da ağırlık merkezini hesaplaman gerekiyor. Yani sen o gaz ayarını vermene rağmen hiçbir engele takılmadın yani şu anda. Pürüzsüz kalkış yapmış oldun. O gaz her zaman kurtarıyor insanı işte orada. Şimdi yirmi beş metre geri gelmemiz var. Bir bakalım. Kimse yok. En ilerideki direğe kadar gideceksin. Şimdi gazlayarak gitme, giderken ortalamaya çalış. Ayarını ver. <clears throat> Bir ileridekine geçeceğiz.
Daha da biraz daha.
<clears throat> Evet. Bas debriyajı, yürüsün aracın. Gazla yorma kendini.
Şu mu?
Ha, burada duracağız. Okey. Çok gitmene gerek yok. Gel bakalım.
Geri geri gel. A- arabaya kadar mı?
Ha, oraya kadar geleceksin sen de. Direksiyonu düz tut ama eğimli kalkarsan zamanla o araba eğime girer.
Hı,
Sadece orası değil.
doğru.
Bir şeye yaklaştığında bu. Onun dışında sağ sol ayarlarla araç düzlüğünü alabilecek şekilde kalıplandır kendini. Yerdeki çizginin düzlüğü olabilir, kaldırımın düzlüğü olabilir. Kaput yüzeyini hep düzleyecek seviyede bakışlar atman lazım. Bozma debriyajı, fren, frenle oyna sadece.
Araba niye titriyor? Ha,
Şimdi duralım. Bas debriyaja.
şey
Şimdi debriyajı tuttuğun seviyenin bir milim üstüne çıktığın zaman o titreme seviyesi geliyor.
titremiyor.
Yani istop seviyesi geliyor.
Tamam.
Okey, gidebiliriz.
Gerçi önce durabiliyoruz. Ha, dur önce onu yapalım.
Sonra. Evet. Aynen. Sen çözdün ha şu gaz, gaz muhabbetini. Çok sola gittin.
Ha, tamam.
Bir de arabamızı yormayalım. Bir de sinyalin görevi de bitti. Onu da kapatıyoruz. Gerisi fren kontrolü. Biraz bana doğru gel. Çok sola kapatma kendini.
Mesela burada atıyorum hafif taştım.
Çizgi gözükmeyen, yok çizgi gözükmeyen yerde taştığın zaman bir şey yapamazlar.
Bırakacaklar mı? Ha. Ha.
Senin Senin suçun yok çünkü.
Neyse ki Hiçbirinde görünmüyor.
Kural gereği parkurda çizgi olması gerekiyor. Çizgi yok.
Evet.
Keşke tarlada kullansaydık. <laughs> Şimdi paralel park yapacağız. Hızını biraz azalt. İleriyi görmüyorsun. Şimdi sağ sinyal de ver. Hızını düşür, arkalarına doğru yanaş bakalım. Sağ taraftaki çizgiye göre düzle kendini ileri bakarak.
İyi şu an.
Biraz daha ilerleyebilirsin dibine kadar. Yeterli. Debriyaja önce basılır bu arada.
Evet, yanlış yaptım.
Şimdi her kalkışta debriyaj bulunmaz. Onu nasıl yapıyorsun? Zemine bakarak. Şimdi indiğin zemin nasıl? Yokuş aşağıydı değil mi?
Hı hı.
İleriye doğru hala ufak da olsa bir eğim takviyesi olduğu belli. Bırak freni, bak oradan anlayacaksın.
Hı. Evet.
Her zaman debriyaj bulmana gerek yok. Zemine göre davranacaksın. Yokuşta mısın? Performans gerekir. Düzlükte misin? Orta seviye kalkışlar yeterlidir. Yani gazsız bile kalkarsın. Yokuş aşağılarda da freni bırakacaksın. Sonra debriyajı getireceksin. Şu siyah dubayı hedefle bakalım hadi kendini. Arkaya çevir kafanı.
Aa, şey. Hı. Oldu bence şu an. Hı.
Tamam. Bir de aynalar.
Ha, aynen. İyi mi? İyi bence.
Biraz yukarı al. Çok aşağıda olmuş. Biraz daha. Yeter. Yani hafif çaprazımsı göreceksin böyle arkaya doğru. Çevirdik mi? Aleykümselam.
Oldu bence şu an.
Tamam, tam sol.
Şey bakacağım biraz.
Güzel. Gel.
İyi mi? Şu an birazcık daha var değil mi?
Üst aynaya bak. Daha düzenledi aracımız tabii.
Hı. Yok, biraz sonra. Tamam.
Ay, arada o aynaları kullan bak öyle.
Bu ayna olacak mısın ama
Tabii ki de bak her arabada yok, bir de bak başka kurslarda yok. Bizim aynalarımız dev gibi. <laughs> Bas debriyajını, havada kaldı. Aynalarını kaldır. Açı aynı kalsın. Direksiyonunu bozma.
Uyuyor mu kız?
Gözlerim kapanıyor.
Yat istiyorsan arkada.
Tamam.
Çantayı yastık yap, kafanın altına yat.
Çok dön.
Düşünüyorum da.
Sinyalini ver.
Tam şey yapalım. Geçer değil mi? <laughs> Buradan ya. Ben öyle
Geçer çıkar. Aracımız çıkar, ona bakma sen. Sen yola daha çok bak.
Şuradaki bekleyeyim mi? Öndekine.
Bekleyebilir. Yarısına kadar çık, toparla oraya kadar bir. Başla toparlamaya. Kolları serileştir. Bir bekle şimdi burada. Sola sinyalini bir daha açıyorsun. Öyle kafanı çevirip bakman serbest bu arada. Bakabilirsin.
Geçeyim mi?
Geç bakalım hadi. Okey. Sağ sinyal. Ama fren...
Yukarı çıkıyordu değil mi? Ne? Ha aa, sesi görmedim.
Evet, yukarı çıkıyorduk. Sen çevreyi keşfetmeye çalışıyordun o sırada.
Pardon.
<laughs> Şimdi sıradaki parkur normalde ani fren. Ama girmeyeceğiz oraya. Üstünden geçeceğiz. Ortadan devam et bakalım. Şimdi o beyaz jipten sonra sağ şeride gel.
Neyden sonra?
Jip var ya şu. Ondan sonra sağ şeride gel. Hızlanma, çok hızlanıyorsun. Araba kendini kontrol ediyor. Sokağa gireceğiz, L park. Aynen, gazlamadan hızını bırakıyordun yani burada. Kendi gidiyordu birazcık. Evet. Hiza alırken daha çok yardım edersen.
L'ye kadar gidiyorum.
Evet. Biraz erken kestin gücü.
Aa.
Tamam, dur.
Benim de aynısı.
Duralım. Evet, yokuştayken güç erken kesilmez.
Evet.
Son saniye kesmen gerekiyor. Biraz performans lazım.
Doğru.
Evet, güzel ayarladın ama şey değil.
Oldu mu?
Oldu oldu. Şunu hallet bakalım. Hmm.
Tam sağ.
Dur, ayar vermedim.
Neyi? Aa şey arkaya gidecek.
Araya, araya, araya gelecekti ya hani şey bulamaz.
Pardon, pardon, pardon.
Şimdi debriyajı da bulma. Neden?
Ha, sadece frenle.
Tabii eğim noktasındayız.
Of.
Olsun, hatırlarsın ya. Kısayım mı müziği, kafanı karıştırıyor mu?
Yo. Ha, Emre kadardı.
Aynen.
Oldu şu an.
Sonra çeviriyorsun. Buraya bakarak.
Ben biraz yapmayacağım.
Olsun, aklında. En azından biliyorsun bunu. <laughs> Kaldırsan da bir şey olmaz. Araban çok hızlı gelir ama sadece aşağıya.
Tamam.
Oraya da bakalım.
E, gelmeyecek.
Azıcık şimdi güç gerekiyor. Biraz taşa oturdu orada.
Tabii.
O yan aynen olacak diye.
Evet. Şimdi toparlıyoruz. Evet. Azıcık da içeri geliyorsun. Sarıyı göreceğiz.
Tamam.
Okey. Debriyaj, debriyaja bas.
Sonra başa ha. Başa alıyordum değil mi?
Çıkma. <laughs> Evet.
Hı.
Sonra bir alıyorsun. Debriyaja basmazsan vites yuvadan çıkmaz.
Doğru.
Ona dikkat et.
Yanlış yaptım.
Şimdi dur bakayım şu ablalar ne yapacak anlamadım. Bir anda çok sıkıntılı durdular önümüzde çünkü.
Hadi ben ya.
Biz işimize bakalım ya. Hadi sen Duban'ı ayarla bakalım. Önce Dubai'ye gidecektik ya.
Okey bence. Böyle böyle.
Hı hı.
Tam saniye ha.
Hı hı. Bir de sinyal. Bir de debriyajı niye bozdun?
Bozduğum için mi oldu?
Evet.
Allah.
Frene bas.
<laughs>
Şimdi debriyajı bozma, tut.
Tamam.
Hareket edecektir. Bulmadan ama debriyajı. Titreşim hiç yok ki şu anda.
Bir dakika.
Sola sinyal. Şimdi çıkışlarda tekte çıkacaksın diye bir kural yok. Değecek gibi mi hissettin? İleri geri oynama hakkın defalarca var. Paralel park çıkışı da aynı, L park çıkışı da aynı. Ama içeri girerken hep bir hamle sınırım var. Evet, hızlanalım.
İki atayım mı?
Tabii tabii. Biraz ortaya gel bakalım. Aa, Naz senin şarkıların çalıyor. Uyuyor mu kız sen?
Hı hı.
<laughs> Yazık kıza ya.
Oturmaya mı geldik?
<laughs> Aynen. Kaçma. Sadece şeridini koru. O geçer yanından. Sen onu düşünme. Geçemeyecek olsa zaten üstüne gelmez.
Doğru. Buradan aşağıya.
Aynen. Ama önce kendi bölümümüzden ilerlememiz gerekiyor. Biraz daha geç bakayım kendini.
Daha da mı? Göremiyorum. Ha, tamam.
Sola sinyalini ver. Gazlama. Sal aracı kendi gidiyor zaten.
Tamam.
Çevre kontrolü yap. Dönüşüne gir. Başla manevrana.
İyi oldu bu sefer.
Oldu.
Heh.
Sağa dar dönülür, sola geniş dönülür. Bu tabii ki de sokak giriş çıkış kuralları. Tek şeritli yollar için geçerli bir şey. Normalde ana yolda yapılmaz yani sola geniş dönülmez. Sana sola geniş dönersen kaza yaparsın. <laughs> Bütün şeritleri almış oluyorsun sonra.
Tam E beşte makas atmalık şarkılar değil mi? <laughs>
Aman canım girmeyin kanala.
Sağ sinyal ver bakalım. Yol ağzı kontrolünü yapmayı unutma. Devam. Çevir. Biz onlardan daha öndeyiz. Ortadan devam. Normalde parkur bitti de devam ettireceğim seni. Yorulmamış gibi duruyor.